Değerli arkadaşlarım, basının değerli emekçileri ve ekranları başında bizleri izleyen değerli halkımız. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan depremde kaybettiğimiz tüm canlara bir kez daha Allah'tan rahmet, geride kalanlara ve deprem bölgesindeki halkımıza, tüm toplumumuza başsağlığı diliyorum. Tarifsiz acıyı ve yerle bir olan kentlerdeki ağır tabloyu kelimelerle ifade etmek gerçekten güçtür. Toplumsal etkileri ve onarılması uzun yıllara yayılacak ve asla unutulmayacak bir yıkımla, derin bir acıyla karşı karşıyayız. Türkiye'nin deprem gerçeğini ve tüm yaşananları bütün boyutlarıyla konuşmaya, sorgulamaya, hesap sormaya devam etmek zorundayız. İktidarlar eliyle örülmüş etkileri onlarca seneye yayılacak bir felaketle karşı karşıyayken susmak asla söz konusu olamaz. Konuşmak zorundayız. Depremde yıkılmayan bir ülke olabilmenin yollarını bulmak için daha fazla konuşmak, daha fazla sormak, daha fazla sorgulamak zorundayız. Aynı şekilde deprem olduktan sonra doğrusunu yapmanın yollarını bulmak için de konuşmak, sormak, sorgulamak, hesap sormak zorundayız. İktidarın, iktidar medyasının, yandaşlarının depremden sonra yaptıklarını yapmamanın, bunları yaptırmamanın yollarını bulmak için de konuşmak, sormak, sorgulamak, hesap sormak zorundayız. Depremden sonra iktidarın ısrarla ve istikrarla yaptığı bir şey var. Bunu engellemek için konuşmak, sormak, sorgulamak, hesap sormak zorundayız. Nedir bu? Toplumun dayanışma ve yardımlaşma enerjisini büyütmek ve etkili kılmak yerine bastırmak, etkisizleştirmek ve gasp ya da müsaade etmek.
Devletin, iktidarın toplumun enerjisini bastırması, müsaaderesi elbette yeni bir şey değil ama burada bu dönemde yeni bir durumla karşı karşıyayız. Bu iktidar dönemi. Bu kadar büyük bir felaketin ortasında ve herkes çok çaresizken bunu en kaba bir biçimde yaptı bu iktidar, yandaşları, medyası. Toplumun dayanışma enerjisini bastırılmayıp doğru yönlendirilse belki de binlerce can enkazdan sağ çıkarılabilecek. Belki birkaç kişi biraz daha erken yemek, binlerce kişi barınma gibi imkanlara kavuşabilecekken bunu engelleyen bir iktidarla, bir devletle karşı karşıyayız. Evet, bu iktidar bunu sistemli, istikrarlı ve kötücül bir biçimde yapmaktadır. Amaç belli değerli arkadaşlarım. Aman toplum kendi enerjisiyle ayağa kalktı denilebilecek bir manzara oluşmasın. Devlet ya da iktidar tarafından ayağa kaldırılmış, hiç olmazsa devletin yönlendirmesiyle ayağa kalkmış bir toplum manzarası yaratmak istediler. Belki bunu normal zamanlarda yaptıklarında eleştiririz. Ağır sözler de söyleriz ama burada yapılanın faturası ve sonuçları çok ağırdır. Evet değerli arkadaşlar, böyle bir zamanda iktidarın bütün bu yaptıklarını ve yapmadıklarını engellemek için, bu düzeni değiştirmek için konuşmak, sormak, sorgulamak, hesap sormak zorundayız. Bizler deprem yaşandıktan hemen sonra bütün birimlerimizle sahadaydık. Ben ve eş başkanım Pervin Buldan, milletvekillerimiz, yönetici arkadaşlarımız, danışmanlarımız, partimizin bütün birimleri, il örgütleri, kayyum atanmış olsun olmasın tüm yerel yöneticilerimiz ilk andan beri deprem bölgesinde oldu. Bizim gibi binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan, belki milyonlarca aynı şekilde, aynı duyarlılıkla hareket etti.
Yaşanan bu büyük yıkımı, insani krizi, büyüyen öfkeyi ve iktidarın, devlet kurumlarının acizliği, çürümüşlüğü, yetersizliği ve de oluşan büyük dayanışmayı engellemeye yönelik girişimleri hepsi gözlerimizin önünde cereyan etti. Hepsine bizzat tanık olduk. Depremin ertesi günü Hatay bölgesine gittiğimizde gördüğümüz manzara bütün bunları çok çıplak bir şekilde ortaya koyuyor. Sadece bizlerin değil, özellikle ve öncelikle deprem bölgesinde yaşayan insanların gerçekliği de budur, gördükleri hakikat de budur. Şimdi cevabı verilmesi gereken temel soru şu: bu kadar ağır bir yıkım, bu kadar büyük bir felaket neden yaşandı? On binlerce insanın ölümüne neden olan sorumluluklar zinciri nedir? Öyle asrın depremi diyerek geçiştirilecek, üzeri örtülecek, sıradanlaştırılacak bir durum değil bunlar. Ülkeyi yönetenlerin birinci dereceden sorumlu oldukları bir siyasal ve toplumsal felakettir söz konusu olan. Depremden öncesine bakalım. Maraş bölgesinin deprem kuşağı olduğu biliniyor. Uzmanlar, meslek kuruluşları, devlet kurumları, halkımız, siyasetçiler bu gerçeği defalarca dile getirdiler. Teknolojinin ve bilimin geldiği bu aşamada fay hatları üzerinde gerçekleşebilecek bir büyük depremin aşağı yukarı zamanını bile, yerini bile söyleyen bilim insanlarımız oldu. Peki bu uyarılar neden dikkate alınmadı? Neden tedbir alınmadı? Gerekli etütler neden yapılmadı? Denetimsiz ve tehlike arz eden binalara dair neden envanter tutulmadı ve bu binalar için neden bir çalışma yürütülmedi? Bunların hiçbirisi hayata geçirilmedi. Üstüne üstlük itirazımıza ve uyarılarımıza rağmen imar aflarıyla bu bölgedeki yıkıma ve kıyıma adeta davetiye çıkarıldı. Yıkılan binaların çürük ve dayanıksız yapılar olduğu ortada. Bu iktidar insan canını güvence altına amaçlayan yapı denetimi uygulamasını fiilen ortadan kaldırdı.
Böylesi önemli ve kamusal bir uygulamayı özel sektöre devretti. Uzman meslek kuruluşlarının denetim yetkisini ellerinden aldı. Bunların malzemesinden çalarak, binaların malzemesinden çalarak inşaat yapan müteahhitlere denetim şirketi kurma imkanı verdi. Bu iktidarın en büyük icraatı her alandaki denetimi ortadan kaldırmak, her alana keyfiliği yaymak olmuştur. Denetime, denge ve denetlemeye ve bunları sağlayan kurumlara savaş açtı bu iktidar. Keyfilik bu rejimin temel özelliği haline geldi. Bunun en acı sonucunu işte hep birlikte yaşıyoruz. Büyük kayıplar vererek yaşıyoruz. Bakın 2020'de Maraş Valiliği ve AFAD Maraş için İl Afet Risk Azaltma Planı hazırladı. 2020'de. Bu planda depremin şiddetinden yıkımın nasıl olacağına kadar ciddi belirlemeler ve uyarılar vardı. AFAD planında Maraş depremi 7.5 büyüklüğünde öngörülüyor. Bu planın gereği yapıldı mı? Hayır. Plan tozlu raflara kaldırıldı, alan ranta açıldı. Yine bilim insanları ve TMMOB'a bağlı Jeoloji Mühendisleri Odası yıllardır rapor hazırlıyor. Uyarıyor. Jeoloji Mühendisleri Odası en son 24 ilin 18'i ile ilgili raporlarını 2022 yılında, geçtiğimiz yıl, birkaç ay önce hükümete, Cumhurbaşkanlığına, devlet kurumlarına sundu. Bu raporlarda somut tespitler, uyarılar ve alınması gereken önlemler yer alıyor. Bu uyarıları dikkate alan, gereğini yapan, toplumu ve kamu kurumlarını olası bir depreme hazırlayan herhangi bir faaliyet ve çaba olmadı. Halbuki aynı zamanda aynı şekilde iktidar da planlar hazırlamıştı. 2011'de yayınladıkları strateji eylem planında 2017'ye kadar tüm kamu binaları, 2022'ye kadar tüm kırsal bölgelerdeki ve şehirlerdeki binaların kontrolünün yapılacağı belirtildi. Yapılmadı. Peki ne yaptı iktidar? 2003'te çıkartılan bir torba yasayla mimar ve mühendislerin yapı denetim sürecinden dışlanmasına imkan verecek ve denetimleri özel sektöre havale edecek düzenlemeler yaptı. Deprem öncesinin tedbirlerini almayan, raporların, risk planlarının gereğini yerine getirmeyen iktidar ve liyakatsizlikle yönettiği devlet kurumları çürük binalar gibi çöktü. Ama halkımızın üzerine çöktü. Bu ülkenin üzerine çöktü. Bu toplumun üzerine çöktü. Yollarla övünüyorlar, yolları çöktü. Büyük binalarla övünüyorlar, binaları çöktü. Büyük havaalanlarıyla, her yere havaalanı açtıklarıyla övünüyorlar, havaalanları çöktü. Kendileri çöktü. Halkın üzerine çöktü. Bunu sormak, sorgulamak ve hesabını sormak zorundayız.